Bugünkü videomuzda en iyi şekilde nasıl besleniriz, yaşam kalitemizi nasıl daha iyi yükseltiriz, nasıl hastalıklardan uzak kalabiliriz ki bulaşıcı hastalıklar ve diğer hastalıklar da buna dahil olmak üzere vücudumuzu hasta etmeden daha sağlıklı bir şekilde yaşamımızı nasıl sürdürürüz? Bu tür konuları ele alacağız. Öncelikle şuna dikkat etmemiz lazım. Kan grubuna göre beslenme şartını mutlaka hayatımıza sokmamız lazım. Bu birinci kural. Beslenme sisteminizi değiştirmeniz lazım. Ve bununla birlikte uyku düzeniniz, sabah kalkma düzeniniz, uykudan önce yapmanız gerekenler, sabah kalktığınızda yapmanız gerekenler gibi birçok şeyi düzeltmeniz lazım. Kan grubu, beslenme düzeni, ambalajlı gıdalardan uzak durmak, bunlar gerçekten çok önemli faktörler. Bu hususlara dikkat etmediğiniz takdirde sürekli hastalıklara vücudumuz açık kalacak, daha çabuk yaşlanacağız, organlarımız çok ama çok çabuk yaşlanacak ve birçok hastalıkla mücadele etmek zorunda kalacağız. Tabii eğer o enerjiyi kendimizde bulabilirsek. Beslenmekten başlayacağız. Beslenme düzenini nasıl değiştirebiliriz? Dediğim gibi kan grubuna göre beslenme listenizi mutlaka edin. Bu konuda en iyi hazırlanmış liste rahmetli Aidin Salih hanımefendinin yıllarca yapılan çalışmalar neticesinde yapılmış bir listedir. O kan grubu listelerinden mutlaka edin. Kan grubu listelerini ilerleyen videolarımızda daha detaylı konuşacağız. Ama bunu mutlaka aklınızda tutun. İkinci olarak yedikleriniz ve içtiklerinizi birbirine karıştırmamanız lazım. Yararlı olanları da birbiriyle karıştırmamak lazım. Mesela bir kan grubu için peynir, süt ürünleri yararlı ama siz bunları birbirine karıştırmamanız lazım. Biraz daha açacak olursak büyükbaş hayvanın eti, sütü ya da yağı ile yapılan bir gıdayı başka bir hayvanın etiyle, sütüyle ya da yağıyla karıştırmamak lazım. Mesela yumurta yerken süt yanında olmamalı ya da aralarında bir zaman olmalı. Kasaba gittiniz, kıyma alacaksınız. Gözünüzle gördüğünüz tek parça etin kıyma haline getirilmiş olduğuna dikkat edin. Sucuktan, salamdan, jambondan, sosisten mutlaka ama mutlaka uzak durmaya çalışın. Fermente usulüyle yapılan sucuklarda sıkıntı yok. Fakat diğer karıştırılmış ve koruyucu madde eklenmiş sucuklarda ve bilumum bu tarz karıştırılmış et ürünlerinden mutlaka uzak durmaya çalışın. Kahvaltı yaparken ya da yemek yerken yediğiniz gıdaların birbiriyle karışmamasına dikkat edin. Tuzluları yerken tatlı yemeyin. Tatlı yeme ihtiyacınız varsa şayet tatlıyı yemekten en az 2 saat önce tüketmeniz lazım.
Sıvı almaya ihtiyacınız varsa en basitinden su, yemekten en az yarım saat 1 saat önce su alınmalı. Yemeğin başında, ortasında veya sonunda su almak ya da sıvı tüketmek olmamalı. Sıvı tüketimi yapmamanız lazım. Mesela yatmadan önce mutlaka yeme içmeyi kesmeliyiz. Ne zaman kesmeliyiz? Örnek veriyorum, 12'de yatan birisiyseniz saat 9'da yani 3 saat öncesinde yemeği içmeyi durdurmanız lazım. Geceleri kalkıp atıştıran, bir şeyler içen, bir şeyler yiyen bir karakteriniz varsa ve bu şekilde bir yaşam sürüyorsanız mutlaka ama mutlaka bunu hemen kesin, ortadan kaldırın. Mutlaka, mutlaka bundan vazgeçin. Çünkü vücudumuzun da istirahat etmeye ihtiyacı var. Biz gözlerimizi kapattığımızda uyuduğumuzu zannediyor olabiliriz ama sabaha kadar bazı organlar kendini temizlemek, yeni güne hazırlamak adına faaliyetlerini sürdürmekteler. Tabii bu faaliyetler minimum düzeyde olmakta ama sürekli bir şeyler atıştırıyorsanız vücudunuz gece siz gözlerinizi kapattığınızda uyumaz ve sürekli çalışmak zorunda kalır. Bu da yorgun kalkmanıza sebebiyet verir. Uykunuzu alamamış bir vaziyette yeni bir güne başlamış olursunuz. Tekrar, tekrar o yorulmuş organlar sizin yaptığınız o sabah kahvaltısıyla yeni bir yorgunlukla tekrar mücadele etmek zorunda kalacak. Öğle yemeklerini ortadan kaldırmamız lazım. Eskiden öğle yemeği diye bir şey yoktu. Sabah sağlam kahvaltı yapılırdı. Bir de akşam yatmadan en az 3-4 saat önce bir şeyler yenir ve daha sonra vücut istirahate bırakılırdı. Vücudumuzu dinlendirmek çok önemli. Çok uyku da iyi değil. Uykunuzu kısıtlayın. Uykunuzu mümkün mertebe kısın. Daha bereketli, daha sağlıklı, daha zinde ve daha enerjik bir yaşam sürmek istiyorsanız yediklerinizi kısın ve dengeli beslenmeye özen gösterin. Yediklerinizin organik olmasına, doğal olmasına ve karıştırılmamış olmasına dikkat etmeniz lazım. Bol bol spor yapmayı ihmal etmeyin. Yani alnınızdan ter akacak şekilde spor yapmaya da gayret etmemiz lazım. Tüm bunlara eğer dikkat ederseniz göreceksiniz ki yaşam kaliteniz yükselecek. Daha rahat düşünen, daha iyi dinlenmiş, daha bol vakit elde etmiş birisi olacaksınız. Toparlamak gerekirse sağlıklı yaşamak ve yaşam kalitenizi yükseltmek istiyorsanız doğal beslenmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Kan grubunuza göre beslenmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yediklerinizi ve içtiklerinizi birbiriyle karıştırmamaya, çok karıştırmamaya dikkat etmeniz gerekiyor.
Ve yine uykunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uyumadan önce yemeği içmeyi kesmeyi öğrenmelisiniz. Sabah kalktığınızda hemen bir şeyler yiyip içmemelisiniz. Ve son olarak şunu da hatırlatarak bu videomuzu nihayetlendirelim. Sporun vücudumuza ne kadar gerekli olduğunu spor yaptığınızda elbette anlayacaksınız. Bu söylediklerimle yeni bir başlangıç yapabilir, sağlığınızı daha iyi hale getirebilir, yaşam kalitenizi en üst seviyeye çıkarmanın ilk adımını atmış olabilirsiniz. Ve unutmayın, şifa Allah'tandır, bize düşen duayı icrada aramaktır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.